Işın Karaca evlendi, Zeynep Beşerler boşanıyor. Magazin dünyasında son yirmi dört saatte neler yaşandı? İşte son dakika gelişmeleri.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte son yirmi dört saatte yaşananlar. Songül Öden'i bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için özel bir çekime katılacakmış güzel oyuncu.
Çok önemli bir çekimim var. Oraya gidiyorum. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili, yüzüncü yılımızla ilgili bir e, çekim yapacağız. Birleşmiş Milletler'le birlikte. E, oraya gidiyorum.
Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz filmini galada izleyen seyircilerden duygusal tepkiler gelmiş.
Çok duygusal tepkilerdi. Hiç e, görmediğimiz yönleriyle gördük dediler. E, çok duygusaldı. Yani finali de öyleydi. İzleyici de öyleydi. Biz de öyleydik. Çok bir an önce sabırsızlanıyorum. dört Kasım'da inşallah siz de izlemiş olursunuz. E, bildiğimiz şeyler üzerine konuşuruz inşallah.
Hamileliğe geliyor söz. Songül Öden'in eşi Arman Bıçakçı'yı zorlayacak aşermeleri olmamış.
Hiç zorlamadım. Bir kere karpuz istedim. Onu da herkes ister. Ne var bunda?
Mevsimi, yani mevsiminde mi istediniz?
<laughs> Mevsiminde istedim, evet.
İsim konusunda henüz tam kararı verememiş Songül Öden.
Ama tam emin değilim daha. Yani isim, isimler var.
Kaç böyle iki tane, üç tane, kaç tane var aklınızda böyle?
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Peki bilindik mi yoksa çok klasik bir isim?
Görüşürüz.
Emre Altuğ İstanbul sokaklarında görüntülüyoruz. Hem İstanbul trafiğinden hem de hiperaktifliğinden motor kullanmaktan vazgeçemiyormuş Altuğ.
E, mümkün mertebe motoru kullanıyorum çünkü e, trafiğe katlanamıyorum. Ben
Evet, İstanbul trafiğinde büyük lütuf aslında.
biraz hiperaktif bir adam olduğum için yani şey olarak e, iç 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 enerji olarak da öyleyim. E, ama mutluyum motorla. otuz beş sene oldu yani.
Emre Altuğ, yakın arkadaşı Halit Ergenç'in babası Sait Ergenç'in yazdığı Seni Sevmek İçin Ölmek Mi Lazım şarkısının aranjesini yapmış.
Hemen Halit'i aradım. Böyle bir şarkısı olduğunu, ben ben insan değil miyim de onun şarkısı mesela, ama o çok iyi bilinen bir şarkıdır. Ee, bu şarkıyı duymadım. Onun babası gerçekten babasının olup olmadığını sordum. Evet babamın dedi. Dedim ki ben bu şarkıyı söylemeyi çok istiyorum. Helali hoş olsun dedi, o da sağ olsun. Ee, hemen hemen başladım çalışmalara. Ben e, girdim stüdyoya. Bütün müzisyen arkadaşlarımı topladım. Ne, nasıl istediğimi, nasıl duymak istediğimi anlattım. Ee, bir anlamda belki de benim müzik hayatımda ilk aranje denemesi oldu.
Halit Ergenç, babası Sait Ergenç'in yazdığı Seni Sevmek İçin Ölmek Mi Lazım şarkısının bitmiş halini çok beğenmiş.
Şöyle demişti ilk aranjede. Emre'cim şimdi dinledim, çok keyif aldım. Ee, eline, emeğine, sesine sağlık. Konserleri şimdiden duyuyor gibiyim diye yazmıştı. Şimdi şöyle yazmış. E, Halit'ciğim ilk izleyenlerden ol istedim diye gönderdim. O da demiş ki izniyle e, Okuyorum. E, suça giriyor aslında bu yaptığım biliyorsunuz ama Halit bana kızmaz. Çok teşekkürler Emre'cim. İzledim, ellerinize sağlık. Yolu açık, dinleyicisi bol olsun. Öperim kardeşim diye yazmış.
Show T V'nin fenomen dizisi Ailenin oyuncusu Canan Ergüder'i annesi Rukiye Ergüder'le bir mekanda otururken görüntülüyoruz. Bülent Parlak'ı Leyla ile Mecnun Değil isimli tiyatro oyununda birlikte rol aldığı yeni sevgilisi Elit Andaç Çam'la Taksim sokaklarında görüntülüyoruz. İkili aşk dolu anlar yaşıyor. Bülent Parlak ve Elit Andaç Çam Beyoğlu sokaklarında böyle sohbet ediyor. Bülent Parlak ve Elit Andaç Çam birbirlerini öpmeye doyamıyor.
Hadi deli oğlan, hadi belime dola, hadi belime dola. Hele bir öp bakalım, hele bir öp bakalım.
Ünlü oyuncu Zeynep Beşerler on yıllık eşi Emir İçgören'den boşanma kararı aldı. Emir İçgören'in ünlü oyuncuyu aldattığına dair iddialar çiftin ayrı yaşamaya karar vermesine neden oldu. İçgören Etiler'de kiraladığı bir evde yaşamaya başladı. Çiftin yedi yaşında bir de oğulları bulunuyor. Işın Karaca uzun süredir birlikte olduğu müzisyen Can Yapıcıoğlu'yla Amsterdam'da evlendi. Karaca, Amsterdam'daki nikahtan ilk karelerini sosyal medyadan paylaştı.
Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother.